Merhabalar. Evet, tabii ki voleybolcu bir adamın bahçesinde ne olur? <laughs> Değil mi Sarper, ne olur?
Ne olur? Sizce ne olur? Tabii ki voleybol filesi olur yani.
Voleybol filesi olur tabii ki. Aynen öyle.
Geriden çek biraz daha. Sağa gözüküyor.
Aynen çekeceğim şimdi. Evet, burayı bir spor kompleksi haline getireceğiz galiba. Biz buraya ağ çekmekten, dikmekten vazgeçtik. Buraya spor kompleksi yapmaya <laughs> karar verdik. Rüzgar! <laughs> Anneciğim. Evet, bu şekilde voleybol filemizi kurduk.
Arkadaşlar burada kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Aa evet, kanalımıza abone olmayı <laughs> unutmayın lütfen. <laughs> Onu hep söylemeyi unutuyoruz videolarımızda. Acemilik.
E tamam artık.
Tamam. Hadi Sarper bay bay. Rüzgar bay bay yap. <laughs> Bir de öpücük aldık. Sarper.